Yola çıkarak bebeğim konuşuyorum.
Hı. Donatella Versace ne dedi, ne yaptı?
Ne dedi biliyor musunuz? <laughs> Ah, nereden başlasam Bülent Hanımcığım? Dedi ki moda markadır. Ben de o kelimeyi duyduğumdan beri hep marka, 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 marka. Huyum kurusun.
Geçmişte yaşadınız da şu anda olduğuna hiç inanmıyorum ve çok iyi biliyorum.
Neyi biliyorsunuz?
Yani herkesin
Her halimden belli.
bir tane elbise giymediniz ayol, durmadan kumaşlara sarınıp geliyorsunuz.
Nereye kumaşlara, nereye kumaşlara?
Neyi söyleyeyim? Ben bu şirketin yerinde olsam ikaz ederim yani.
Dünyanın
Çünkü biz bu kadar valiz...
en şık kadınıyım şu an.
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Bakınız arkanızı şeyle, çengelli iğneyle tutturuyorsunuz.
Neyle? Tabii.
Yok bir şey.
Moda ne biliyor musunuz?
Ne?
Bir bakıyorsunuz, geçen gün baktım markayı söyleyemeyiz. Her taraf çengelli iğneydi. Ama ayrıca da hayatımda çengelli iğne kullanmadım.
Hep geçmiş, hep geçmiş.
Aşk olsun.
Geçmiş, bitmiş. Şu andaki durum. Adresiniz neresi bilmiyorum tabii de.
O bulutların üstünde geziyor hala. Gezecek, geziyor. Demek inemedi.
Adresim Paris.
Bulutlardan aşağı inemedi.
Adresiniz Paris.
Adresim Paris. Adresim İstanbul. Adresim bir tropikal adası. Adresim bak bulunduğum Hindistan. Her an her yerde olabiliriz.
Peki siz çalışmıyorsunuz.
Adres diye bir şey yok.
Nereden var paranız?
Çok şükür var demek ki, birikimim var. Ayrıca da çalışıyorum ben.
Yok işte. Ay yok.
Nereden biliyorsunuz?
Biliyorum.
1 milyar dolara ihtiyacım var, verebilir misiniz Bülent Hanımcığım?
Ben bilmiyorum.
Ben parayı bilen kadınım. 1 milyar dolara ihtiyacım var.
Ha.
Var mı sizde?
Sizin 1 milyar dolardan evvel bence 30-40 milyar bile size büyük bir para yaptı.
Bana. Ben para mefhumunu bilmem.
Ayrıca çok şeyleri herkes biliyor da artık yani sizde para olmadığını herkes biliyor.
Neyi biliyor bebeğim? Ben de para ne gezer ama şehir efsaneleri her zaman vardır.
Yok. Ay nerede oturduğunuzu da biliyoruz. Ya kardeşim benim yanımda markadan falan bahsetmeyeceksin.
Bir dakika Bülent Hanımcığım. Neden?
Etmeyeceksin. Çünkü marka daha bir tane, Allah'a hamdolsun şükürler olsun bir tane marka giymedin.
Türkiye'de dünyanın, bakın bu dantel bile ya, bu mu?
Tahtakale'den gelme 1,5 metre artık kumaşlar bunlar.
Bu Fransız, Fransız. Öyle mi tahta?
Fransız mı? Ya git ya, bırak bu işleri.
Evet. Çok ayıp ediyorsunuz.
Niye ayıp edeyim?
Ben ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Gerçekleri söylemek ayıp mı? Siz o zaman benim yanımda konuşmayın.
Ben bir oda,
Daha İzmir'deki şey ölmedi.
Ne?
Kredi kartlarını almışsınız, patlatmışsınız.
Ay ne, kim patlattı?
Çocuk çıktı perişan.
Hadi canım sen de. Hiç öyle bir şey yok. Ben kimsenin bir lirasına tenezzül eden bir kadın değilim. Reklam yapmak isteyenler.
Siz beraber dolanıyordunuz. Çok iyi arkadaşınızdı.
Birkaç program. Sizin arkadaşınız çok iyi.
Hayır, benim arkadaşım o kadar iyi arkadaşım değil.
Niye bana?
Ayrıca olsa dahi
Evimden çıkmaz Bülent Hanım 10 sene demişti.
kim?
Kim bana?
Ben evinde hiç kalmadım.
Bana öyle dediler, bilmiyorum.
Allah'a şükürler olsun.
İşte şehir efsanesi.
Ama sizinki evde kalmak da değil. Beraber efendim programlara çıktınız.
Programlara çıkardık, evet. Klibinde oynadım.
Evet ve ondan aldığınız parayı biliyorum. Kredi kartlarını aldınız.
Evet, ben klibinden
Ben bunu ispat eder. Peki ben bunu ispat edersem ne olacak?
bunu televizyonda da konuştum. Sadece 600 lira alındı ve başka hiçbir şey alınmadı kendisinden.
Evet.
Ayrıca ben klibinden para aldım, doğru. Büyük de bir para aldım. O da doğru. Oynadık, bitti.
Ay, o kadar komiksiniz.
Neden?
Hakikaten yazık.
O zaman ben en az aldıysam ben gidiyorum.
Ben çok üzülüyorum sizin halinize, yazık. Biraz rahat olun ya, rahat olun. Geçmişte ben o yaşlı adamın, şeker hastası adamın sayesinde,
Ya lütfen ama yaşamayan bir adama, yaşlı bir adamın bir lütfen.
evet yaşlı adam, onun sayesinde ben bir yerlere gittim, gördüm.
Ya lütfen. Hayır. Hayır lütfen rica ediyorum ya.
Niye, yaşlı değil miydi?
Hayır hiç daha yaşlı değildi. Benim hayatımda karşıma 43 yaşında. Lütfen rica ediyorum. Bunu bu
Olabilir. Siz oradan elde ettiğiniz
lütfen.
o zaman buyurun gidin. O zaman buyurun gidin. Lütfense.
Hayır ben yaşamayan bir insan için yaşlı adam bilmem ne adam hiç konuşmak istemem.
Ya adam yaşar yaşamaz, Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde gördünüz diyorum.
Çok şükür gördüm.
Siz kendiniz bir şey kazanmadınız.
Öyle mi?
Evet öyle.
Çalıştırmadı ki zaten Gürbüz Bey. Ben sadece film yaptım.
Film yaptınız. Filmlerden alınan paralar ortada.
Senin benim o zaman ihtiyacım yoktu ki, ben milyar dolarlarla oynuyordum.
Adamın sayesinde kendiniz tırnaklarınızla böyle kazıyarak elde etmediniz onu.
Evet. Güzelliğim sayesinde demek ki.
İşte.
Benim yanımda marka konuşmayın çünkü siz marka giymiyorsunuz. Marka giyerseniz, marka kullanırsanız o zaman konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Çantanız bile yanınızdaki adam dikti.
Ay, incileri koptu.
Kopuk es.
Nasıl eski yepyeni bir şey lütfen.
Ay ay ay.
Aslında yani görmüş geçirmiş bir insan bilmez.
Geçmiş diyorum, geçmiş.
Mesela görmüş geçirmiş bir insan yok.
Ama hala da orada otururken ne dedi size?
Bahsetmiyorum. Bahsedilmemesi gerekiyor. Mesela markadan.
Bana söylemedi.
Anladın mı?
Bana söylemedi.
Değil, değil. Mesela.
Ama size söyledi.
Tabii. Evet.
Safiyeciğim ben
Evet. Söylenmemesi gerekiyor.
diye böyle. Ya bunları söylediğin insan,
En az söyleyen benim Bülent Hanım.
bunları söylersen sonra doğruları,
Benim nasıl bir marka giydiğimi çok iyi biliyorsunuz siz yıllarca.
Söylenmemesi gerekir. Yani bu
buna kimsenin dediği bir şey dediği yok.
Banu
Geçmişte evet.
olabilir.
Belki eksiği bile var söylediklerinizin.
Tabii ki diyorum.
Geçmişte evet.
Ben
Ama şu anda yok.
öyle diyorsanız öyledir.
O zaman söylemeyin, yapmayın bunu.
Nasıl söylemiyorum ne var?
Yani diyor ki ben bir dakika ben gene
Herkes yaşadığını bilir.
Ayol şu perdelik tülü sarmışsın kendine.
Perdelik ve Fransız danteli yapmayın.
Ay, hep Fransız, İtalyan, oh my God.
Ay ay. Evet. Evet ya, evet.
Gerisi gelmiyor. İnsanları kandırabilirsiniz.
Kimseyi kandırdığım yok. Benim Türk halkı nasıl bir hayat yaşadığımı o kadar iyi biliyor ki cevap bile vermiyorum farkındayım.
diyor ki Bülent Hanım
Bunu ben söyledim diyorum. Bakın Safiye Soyman'ın zekasıyla bir yerde şey yapmışsınız. Dalga geçer gibi bir hal takınmışsınız. Ben sizin zekanızdan da şüphe ediyorum. Bunu kaç kezdir söylüyorum.
Doğrudur.
Diyorum ki geçmişte hatta ve hatta unuttuğunuz, yaşayıp da unuttuğunuz çok güzellikler vardı.
Doğrudur. Doğrudur. Siz beni tam 15 dakika televizyonda konuştunuz, hatırlayın Bülent.
herkes kendinden sorumlu.
O ayrı. O ayrı.
Konuştunuz 15 dakika.
Evet, yine aynı şeyi söylüyorum. Ben ortada böyle dolaşıp
Türkiye'nin en kadını.
böyle yani hafif hiçbir zaman olmamıştır. Ben doğruları söylerim. Nasıl söylerim? Can vererim. Can vererim. Can vererim. Yine söylüyorum.
Yani kızdığı nokta ne biliyor musun? Herkes, bazıları da böyle televizyonda.
Olan şeyleri herkes söyleyecek.
Şimdi sürekli hani markadan bahsediyorsun ya, antipatik oluyor.
Söylemeyen çarpılır.
Anlatabiliyor muyum?
Ben ayrıca markadan ben değil, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yemin ederim antipatik oluyor. Bak ciddi söylüyorum, antipatik oluyor.
Bir dakika. Hayır hayır hayır.
Bak sen Banu Alkan'sın.
Ben o kadar marka giyinen bir kadınım ki.
Bak şimdi Banu.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Deme.
Ben her...
Dersen küçülüyorsun.
Ya yine aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Geçmişte evet diyoruz. Ama şu
Küçülüyorsun.
Peki ben
anda marka değil.
Görgüsüz.
kameralara göstermiyorum.
Ay bir tek o ayakkabınız var zaten.
Buraya... Ay şurada 10 tane ayakkabım var.
Başka yok.
Getireyim göstereyim şimdi.
Terlikle dolanıyorsunuz.
Hayır, terlikle rahat ediyorum. 10 tane ayakkabım var ve aynı marka.
Hanımefendi, şundan bir tane daha bana çıkarır mısınız?
Aynı markadan çıkarırsam ne yapacaksınız?
Ama çıkarmazsanız ben sizi buradan yollattıracağım. İstanbul'a.
Ben çıkarttıracağım ama yine yolu ben gitmek istiyorum.
Güle güle.
Tamam.
Durduğunuz kadar.
Tamam hemen. Şimdi hemen şimdi söylüyorum, yukarıdan getirecekler. Aynı marka. Peki aynı markadan size şimdi ben lütfen
Ayakkabı konusunda bir şey söyleyeceğim. Şu ayakkabı muhabbeti tabii ki buraya kullanmayacağım. Hani bu masada oturan hiç kimseye yakışmıyor. Onun dışında da bazı şeyler var. Son bir bitirelim ve şey yapalım.
Siz bu hanımefendiyi ikaz edeceksiniz. Bu hanımefendi eğer ki markalardan ben şurada derse sonra çok daha değişik şeyler konuşurum. Sizi de ikaz ediyorum. Safiye'ye galiba, Safiye'nin bir sözüne böyle bir şey yaptı. Böyle. <laughs> Yapay gülüşler.
Bülent Hanım dedi ki yani ben anlayamadım. Niçin gülüyorsun? Neden gülüyorsun? Bir şey mi var? Gülünecek bir şey mi var? Diye bir sinir bozucu bir şey oldu. Gülmesi anlatamıyor. Ay gözlerimden yaş geldi. Dalga geçer gibi bana. Sanki ben anlatamamışım da. Saf Ahmet'im hiçbir şey bilmiyorum. O ona çok sinirlendi. Ben öylesine keza hepimiz. Niye güldüğünü anlamadık.
Safiye temiz bir kız. Saf olabilir ama yani niye gülüyorsun sen? Sen ondan çok mu akıllısın? Hep ben çok zekiyim, bilmem ne. Bir kere o laflar bana aittir, tescilli olarak. Ben bir gün bir beyanat vermiştim. Ben Sesimle döver, bilgimle gömerim insanları demiştim. Onu ben söyledim. Benim zekamla kimse başa çıkamaz diyor. Üç aşağı beş yukarı yani bir taklitle onu söylüyor. Sen nedir senin zekan anlayamadım, pardon. Ne? Neyin zekası?
Hiddet ve şiddet yaşatan kendi yaşar. Karşısındakine hiçbir şey olmaz. Ha bakarsın, dersin ki bir dakika ya, bana rahmetli Gürbüz Bey derdi ki darling, sana kimin ne laf söylediği önemli. Kimin söylediği önemli derdi.
Banu Hanım markalardan bahsetti sürekli. Bahsedince yani sanki biz de yani hiçbir şey bilmiyoruz, görmemişiz. Hani yani bir başkasına anlatsan belki hani olabilir ama yani başkasına dediysem de hani marka görmedik bir insan değiliz. Bilen insanlarız, her şeyimizi biliyoruz. Biz tavandan da insanız, tabandan da insanım ben. Yani hepsini bilen bir insanım. Sürekli öyle yapınca Bülent Hanım sinirlendi.
Biz espri olsun diye, ben zaten markayı aşmış bir kadın.
Ama onun markaları zaten hiç bitmiyor ki kardeşim. Habire sallıyor, habire sallıyor. İki kişi inansa.